Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ben karşınızdayım. Ben Hiranur arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok efsane bir video ile hep beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ben çok iyiyim. Sizin de iyi olduğunuzu tahmin ediyorum. İyi değilseniz de bunları yorumda belirtmeyi unutmayın. İyi olanlara çok güzel sürprizlerim var. Kötü olanlara da var aslında. Morali bozuk olanlara da var. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte evleri soyacağız. Hem paralı hem de parasız evleri soyguna çıkacağız arkadaşlar. Ve bu yüzden küçük Hiranur kostümümü giydim arkadaşlar. Bence çok tatlı görünüyorum. Şöyle bir bakın bana. Bence çok tatlıyım. Evet, şimdi evlerimizi soymaya başlamadan önce bir eş malzemelerimizi alalım. Şöyle. Yüklenemedi. Hah, aldım arkadaşlar. Evet, şimdi ilk önce evlerimize bir bakalım. Oha arkadaşlar, burayı en son soyalım. Gidelim. Şöyle en baştan başlayalım. Evet, en baş evimiz bu. En baştaki evimiz bu. Buralardan girilebilse aslında şu deliklerden çok mükemmel olurmuş da girilmiyormuş. Şimdi ben buraya nasıl gireceğim? Tabii ki merdivenle gireceğim. Evet arkadaşlar, merdiveni aldım hemen. Şuraya koyuyorum. Koydum. Hadi çıkalım buradan. Hop. Girdik. Gidelim. Hadi. Ya. Ya. Hadi girebilirim. Arkadaşlar neden giremiyorum? Girmek. Heh, girdim. Arkadaşlar hemen tekerlekli sandalye almam lazım. Oh, tamam, artık banlayamaz beni. Hadi gidelim şimdi kasamızı soyalım. Böyle bir çok eğlencesi yok. O yüzden burada çıkaracağım hemen. Kasayı bulmam lazım da kasa neredeydi acaba ya? Yoksa bu evde kasa yok mu? Kasanın nerede? <laughs> Arkadaşlar gözümün önündeymiş kasa. Görmedim. Kapattık. Hemen alıyoruz. Aldık. Kaçalım. Allah arkadaşlar. Heh, şöyle gidelim.
Buna binince daha hızlı çıktım. Hemen şuradan merdivenimizi koyalım. Aha arkadaşlar banlayacak beni. Hemen çıktık arkadaşlar. Şimdi şu Robux'ta eve de girmek istiyorum. Hemen gidelim. Bunlara sonra gireriz. Arkadaşlar silmiş evini. Yahu keşke en başta yapsaydık. Neyse şimdi burada, buradaki evi soyalım isterseniz. Buradaki evi soyalım. Evet, burada tatlı bir amcamız var. Hemen şöyle. Aa, kapı açıkmış, hiç zorlanmadım bile. Evet, gidelim şimdi. Bu evimiz de gayet güzel bir ev ama burada kasa olacağını pek tahmin etmiyorum. Çünkü burası... Evet arkadaşlar, evlerin sahibi burada ama beni burada otururken banlayamazlar. Ee, arkadaşlar kasayı bulamadım. O yüzden başka bir eve gidiyoruz. Evet, gidelim. Şimdi bu evi soyalım arkadaşlar. Ama başka bir server'a geçelim. Robux'ta evler bulmamız lazım. O zaman başka server'a geçince görüşürüz. Arkadaşlar yeni serverımıza gelmiş bulunmaktayız. Evet, hemen şöyle yapalım. Yeni serverımıza geldik arkadaşlar. Şimdi burada Robux'ta ev varsa onu soyacağız. Yoksa da artık başka evleri soyarız. Çünkü burası bir Türk server olduğu için arkadaşlar. Oo, işte. Burada kimler varmış? Prenses var, Ela filan var burada arkadaşlar. O yüzden ilk önce malzemelerimi almam lazım. Aldım. Ve hemen evin içine girmem lazım. Hadi. Olmadı. Bir dakika. Girdim arkadaşlar. Şuradan da hemen gidelim. Ah, sinir bozucu. Heh. Evet, girdik arkadaşlar. Şimdi hemen yukarıya doğru çıkalım şöyle. Çıkıyoruz. Hadi çık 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 çık. Kasamızın yeri neredeydi? Şurada. Allah. Patlatıyorum. Koydum. Pardon. Patlattım. Evet arkadaşlar, hemen kaçmamız lazım bu evden. Burayı da açık bırakmışlar. <laughs> Burada çiçek var. Papatya sever diyor. Evet. Bakalım başka evimiz var mıymış?
Şurada bir tane ev var. Ama başka evlere de bir bakalım, belki vardır diye. Arkadaşlar burada Yasin var. Bir de Elif var. Şimdi bunların evine girmeye çalışalım mı? Yasin'in evi burada, Elif'in evi burada, bir de Ela var burada. Ama bunların içinde kasa yok gibi mi? Ya bana ne ya? İlk ben girerim. Girdim. <laughs> Ama bu evde kasa yok. Hop, çık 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 çıktım. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an onları kandırdım. Bir de Elif'in evine girelim. Elif'in kapısı açıkmış zaten. Neyse çıkalım geri arkadaşlar. Hemen başka evleri de arayalım. Şöyle. Hmm. Şu YouTuber'ın evini soymak istiyorum. Ama bu evde kasa yok ya. Varsa da ben bilmiyorum. Heh. Evet işte bu evi soyabiliriz. Sahibi şu an burada ama bu riski alıyorum arkadaşlar. Evin rengini değiştiriyor. Ay. Aa, banlayacak beni. Kaç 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 kaç. Tam hala orada, beni görmedi, beni görmedi. Hemen odaya gidelim. Bizi banlamadan. Kasa kasa kasa. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Heh, tamam. Güzel. Şimdi bizi banlamaması için tekerlekli sandalyemizi de alıp gidelim. La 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 la. Tekerlekli sandalyeyle daha kolay geçiyorum kapılardan. Hmm. Prensesin evi var. Oraya girelim. Ben buraya girerim arkadaş. Hadi ya girsene. Arkadaşlar girmiyor. Garajdan girmeyi deneyelim. Belki garaj, Allah garajdan girer. Arkadaşlar az önce sesim gelmediyse özür dilerim. Mikrofona elimi dayamışım da. Arkadaşlar girdik. Evin sahibi orada. Bunu tekerlekli sandalyesiz halletmek istiyorum.
Bak. Sessiz olmalıyız. Bomba patlarken ne kadar sessiz olabiliriz? Her an tetikte olmamız için. Biri geldi arkadaşlar. Kim o dedim arkadaşlar. Allah beni banlayacak. Hah, evet tamam. Güzel. Anlayamaz ki, anlayamaz ki. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu küçük bir büyük oluyor, bir küçük oluyor. Anlamadığım bir şekilde. Ama şu anda onlarla güzel bir arkadaşlık bağı kurduk. Adım ne olsun arkadaşlar? Melek olsun adım. Evet, adım Melek olsun. Evet arkadaşlar, bakalım bize ne diyecek. Yaş kaç diyor. Reset çekelim hemen arkadaşlar. Onun yanına gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşımız cevap vermiyor. Geldim yanına. Hatta tekerlekli sandalyeye de binelim. Neyse, evimizi soymaya devam edelim. Neyse arkadaşlar, bugünlük ev soymak bence bu kadar yeter. Bakalım bize ne diyecek. Çok merak ettim. Aa, çıktı arkadaşlar. O zaman hemen gidip evimizi soyalım. O prensesin evine tekrar girmek istiyorum. Bakıyorum şu anda. Heh. Şimdi o görür. Ben onun evine bir gireyim de görsün o pis. Heh, güzel.
Neredesin bakalım. Beni banlayamadı arkadaşlar. Çünkü tekerlekli sandalyenin üzerindeyim. Evini tekrar soyalım onu. Bum. Patlattım, patlattım. Çıkamadım arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi evini soydum yine. Gelir büyük ihtimalle. Bakayım. Girdim mi? Gelemiyorlar ki. Gele Aa! Evet arkadaşlar. Girdim diye bağırdım. Bunlar da buradan diyorlar. Girmeye çalışıyorlar. Bakalım prenses ne yapacak? <laughs> Arkadaşlar ya. Çok komik. Beni banlayamıyor bir de bunun üzerindeyken. Çok eğlenceli. Şöyle birazcık dalga geçelim. Banlayamaz ki. Banlayamaz ki dedim arkadaşlar. Bakalım şimdi ne yapacak. Ben böyle gezineceğim bu evde. Arada bir de soyacağım. Hadi gidip bakalım kasa yenilenmiş mi? Bir şeyler diyorlar arkadaşlar ama kasa daha yenilenmemiş arkadaşlar. Neyse biz başka evlere gireceğiz. Aa, Emir de girmiş. Emir. Bak Emir de onun evini soymak istemiş. O yüzden girmiş. Arkadaş. Bana ne Allah Allah, ev seninse bana ne? Banlayamaz ki dedim. Banlayamaz ki dedim arkadaşlar. Yanlışlıkla öyle yazdım. Hadi bakalım. Ev senin. Ama bana ne? <laughs> Bir şeyler diyor abla ama. Eğlenceli diyelim arkadaşlar. Niye geliyorsunuz dedi. Eğlenceli dedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendi, beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.